Herkese selam arkadaşlar. Bulk dönemi dediğim bir dönemi uygulamıştım. Tabii o dönemde de yine temiz beslenmiştim ama evet, o zaman ikinciyi de ben söyleyeyim.
Tamam.
Şeker tüketimi olmamalı. Glutensiz beslenmek gerekiyor ve tabii ki de laktozsuz. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomla Ahmet Hocam'la birlikte biraz sohbet edeceğiz. Instagram'dan da size sormuştum nasıl içerik üreteyim bir sonraki videoda, e, neler çekeyim gibisine. Büyük bir çoğunluğun verdiği cevap üzerine bugün yağ yakımı hakkında biraz e, bahsedeceğiz. Aynı zamanda karın antrenmanını çok merak etmişsiniz benim uyguladığım. E, bu konuda da antrenman videosu çekeceğim birazdan. İkisini birlikte bugün izleyeceksiniz. Malum yaz da geliyor. Yağ yakma döneminde çoğu kişi. Biz de aynı şekilde öyle. Ben kendi adıma konuşayım en azından.
Ben değilim.
<laughs> Sen değilsin.
<laughs> Aynen.
Sen her zaman büyüme odaklı olduğun için. Ee, ben kendim diyet yapıyorum. Ee, biraz daha yağ yakmaya çalışıyorum. Kış aylarında genel kas kütlemi arttırmak için bulk dönemi dediğim bir dönemi uygulamıştım. Tabii o dönemde de yine temiz beslenmiştim ama o dönemi ayrı konuşuruz. Bugün yağ yakımını biraz daha konuşalım. Şimdi benim kendi uyguladığım şeylerden biraz bahsedeyim. Tabii genel olarak bence herkesin yapması gereken şeyler bunlar zaten. Bu konuda öncelikle ilk önce sen söyle mesela yağ yakımı hakkında en önemli kural ne?
Bence birincisi kalori açığı almak.
Evet.
Bazal met- metabolizmamızın ihtiyacı olan kaloriden birazcık daha azalmamız gerekiyor mantıken.
Evet.
Ya bu şekilde yaparsak ne oluyor? Yavaş yavaş günden güne eksik kalori tüketiminden dolayı yağ yakmış oluyoruz.
Evet. O zaman ikinciyi de ben söyleyeyim.
Tamam.
Ee, bence en önemlisi ikinci kural kardiyo yapmamız. Genelde beslenmeyi böyle e, kalori açığı oluşturarak yapanlar var evet ama kardiyo yapmayıp sadece antrenman yapıyorlar. Bir zincir düşünün, bu zincirin eksik parçası oluyor. Kardiyo kesinlikle şart. Zaten e, her dönemde şart. Bulk'ta da olsanız, diyette de olsanız ama diyette zaten olmazsa olmaz. Kardiyo yapmamız gerekiyor. Ya benim tercihim sabah aç karnına yapılması. E, tabii ki de bu kişiden kişiye değişir. Zamanınız yoktur, sabah erkenden işe gidiyorsunuzdur, e, vakit yoktur, okula gidiyorsunuzdur vesaire. Antrenmandan sonra gerekirse yapılacak. Yani ya da uyumadan önce hiçbir bahane <laughs> kabul etmiyoruz bu konuda.
Evet. Evet. Yani ş- ben genelde mesela şunu görüyorum.
Ya benim sabah kardiyo yapmaya zamanım yok diyorlar. Hemen salıyorlar. İşte iş yoğunluğum çok, sabah kardiyo yapamıyorum.
Evet.
E, o zaman olmaz gibi. Yani bence bu bahane değil mi?
Kesinlikle bahane yani herkesin işi var, herkesin koşturması var.
Yani sabah yapamıyorsan antrenmandan sonra yap.
Bir şekilde yapacağız.
Antrenmandan sonra zamanın yoksa başka bir zaman yap.
Aynen öyle. Ha, gerekirse gece uyumadan önce yap yani.
Yani yeter ki yap.
Hiç fark etmez zaman dilimi. Ama benim tercihim sabah aç karnına yapılması.
Evet.
E, İşte dediğim gibi kişiden kişiye de değişir bu durum. İkinci önemli olan benim için kardiyoydu.
Yani yani kardiyo için e, en iyi zaman aralıkları ne diyorsun? Bir sabah aç karnına dedin.
Evet, sabah aç karnına, antrenman sonrası da uygundur yani.
İkinci antrenman sonrası.
Aynen.
Üçüncü olarak yani zamanınız yoksa bu üç kardiyo zamanından birinde yapmanız o zaman yeterli değil mi?
Gece uyumadan önce. Aynen öyle.
Evet.
Üçüncü e, kuralı sen söyle o zaman.
E, bence şeker tüketmemek.
Bir sen bir ben olsun. Evet.
Yani şeker tüketimi çok yapıyorlar. Yani şimdi şöyle, birinci maddede ne demiştik? Kalori açığı verilmesi gerekiyor. Şimdi ben zaten kalori açığı veriyorum deyip şeker tüketen çok fazla arkadaş var. Yani özellikle ya, kimisinin metabolizması çok yavaş.
Evet.
Şimdi herkesin metabolizması hızlı değil. Benim mesela çok hızlıdır.
Aynen.
E, Kimisinin biraz daha yavaş olabiliyor. Kimisinin ekstra yavaş oluyor. Çok direnç gösteriyor vücudu.
Evet.
E, Bu, bu şekilde olan arkadaşlar daha da dikkat etmesi gerekiyor diyetlerine.
Kesinlikle şeker hiç tavsiye etmiyoruz.
E, Şeker tüketmemesi gerekiyor bu yüzden. E, Yani şeker derken meyve de dahil. Yani çok e, nadir böyle bir yarışma diyeti yapmıyorsanız tabii ki abi kırmızı meyveler vesaire.
Evet.
Sabah çok az tüketilebilir. Bir elli gram tüketilebilir yaban mersini, işte böğürtlen olabilir, çok az çilek olabilir.
Yaban mersini gibi. E, Antioksidan içeriği yüksek. Aynen. Çilek olabilir.
Bu tarz şimdi eğer bir yarışma diyeti tarzında bir sert bir diyet yapmıyorsanız bu şekilde tüketilebilir. Ama bunun dışında şimdi gidip de elma yiyorlar, işte armut yiyorlar, işte yok e, hocam hastalandım ben C vitamini alayım deyip portakal yiyorlar.
Biraz tabii ki de tüketilebilir. Aynen. Bir kilo portakal.
Bir kilo portakal yiyor arkadaş.
<laughs>
Sonra ne diyet kalıyor ne başka bir şey kalıyor.
Ya fruktozlu sonuç olarak bir şeker zaten.
Kesinlikle.
O yüzden hani aşırısı e, tabii ki de yarardan çok zarar bizim için.
Aynen. O yüzden şeker tüketimine dikkat edin. Mümkün olduğunca e, meyve de tüketmemeye çalışın.
Evet. Bence hani ekstra bir de şekerden de e, tabii ki şeker tüketimi olmamalı ama glutensiz beslenmek gerekiyor ve tabii ki de laktozsuz.
Evet.
Bunlar e, herkes için bence geçerli. Hiçbir yararı yok biz- bizim vücudumuza glutenin.
Yani evet, glutenin hiçbir yararı yok.
Hani glutene alerjim yok diye bir şey e, diyorlar ama yani sonuç olarak yararlı bir şey mi gluten?
Laktozun da hiçbir yararı yok.
Değil. Alerjin olup olmaması önemli değil.
Hiçbir yararı yok.
E, O bizim bağırsaklarımıza yapışan bir şey olduğu için hiçbir faydası yok.
Şimdi şöyle, zaten çoğu insanın glutene karşı hassasiyeti var.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim, bazı insanların çok fazla hassasiyeti var.
Evet.
Ve bunların vücudu çok direkt zaten ki tepki gösteriyor glutene ama genel diğer insanlarda mesela bir hassasiyet durumu var.
Aynen öyle.
Az da olsa var. Yani az da olsa herkes de ödem tutuyor gluten.
Kesinlikle var. E, Laktoz da aynı şekilde atıyorum bir süt içenler e, E, bakınca hemen karnım şişti hocam.
Laktoz da aynı şekilde.
Şöyle, e, tabii ki de bu laktozdan dolayı.
Evet.
Hani ben kesinlikle tercih etmiyorum laktoz içeren şeyleri ve gluten içeren şeyleri. Hani mümkün olduğunca temiz beslenme. Beslenme konusu çok detaylı olduğu için e, aşırı da fazla şu anda bir vakit olmuyor yani. Ayrı çok detaylı.
Yani şu an size özet geçiyoruz.
Aynen özet geçiyoruz. Yani işin özü dengeli bir beslenme olması lazım diyet döneminde.
Evet.
Dengeli bir tabak hazırlamanız gerekiyor.
Mesela kimisi de şey yapıyor. Buna ne diyorsun? Az kalori tüketeyim derken abartanlar var. Protein bayağı kısıtlı alanlar var.
Evet, bu da çok yanlış.
Nasıl olmalı sence?
Hani e, aşırı kısıtlama da metabolizmayı ekstra daha da yavaşlatıyor. Zaten vücut böyle olunca sporda yaptığınız için katabolik oluyor. Proteini aşırı az almanız demek sizin fazla kilo vermeniz anlamına gelmiyor. Dengeli bir e, beslenme dediğim gibi her zaman proteini çok kısmadan, tabii ki de bu kişinin kilosuna göre, yaşına göre e, değişkenlik gösterir protein oranı.
Protein ihtiyacı çok önemli.
Aynen ama aşırı derecede kısmıyoruz hiçbir zaman. Ki spor yapan bir insansanız e, hepimiz az çok yapan insanlar izliyor zaten şu anda yapıyorsunuz.
Evet, ağırlık antrenmanı yapıyorsak.
O yüzden yani asla proteini kısmıyorsunuz.
Evet.
Karbonhidrat da aynı şekilde bence. Aşırı düşük karbonhidratlı diyetler hani kısa vadede evet belki bir sonuç aldırır size aylık atıyorum üç dört kilo e, sallıyorum şu anda kişiden kişiye değişir dediğim gibi yine ama e, uzun vadede bu sağlık sıkıntıları da getirebilir. O yüzden biz özellikle kendimiz diyet yaparken yüksek kalorilerle başlıyoruz.
Evet.
Yani yüksek kalori dediğim şeker yine yok.
Evet.
Karbonhidrat da mesela.
Evet.
Ee, bir vücudumuzun o şekilde kilo vermesini adapte etmeye çalışıyoruz. Yani sonrasında eğer e, yavaş yavaş kademeli bir düşme yapıyoruz.
Ben.
Bu şekilde hem katabolik süreç olmuyor vücutta hem de daha sağlıklı şekilde kilo vermiş oluyoruz.
Evet.
Yani bizim tercihimiz bu yönde oluyor. Herkes de buna dikkat etmeli. Aşırı kısmamalı beslenmeden bence.
Temel hatlarıyla bu şekilde.
Antrenman geliyor bir de aklıma.
Bunun dışında da sert antrenman bence yapılması gerekiyor.
Aynen. Antrenman sistemi de çok önemli çünkü yağ yakarken.
Evet, yani şu muhabbet var mesela. Ya definasyonda işte on beş tekrar, yirmi tekrar, işte bulk'tayken sekiz tekrar. İşte kası büyütmek istiyorsan sekiz tekrar, daha işte düşük tekrarlar. Definasyonda da işte yüksek tekrar. Bu konuya ne diyorsun sen? Ne düşünüyorsun?
Ya bence definasyonda kısa bir antrenman yapmak daha verimli oluyor. Mümkün olduğunca süreyi kısaltıp
Yani kısaltmak derken nasıl kısaltacaksın mesela? Şimdi antrenman belli. dört hareket yapıyorsun diyelim mesela bir kas grubunda.
hızlı yapılacak yani.
Hızlıdan kastın ne? Onu söylüyorum yani. İnsanlar hızlı tekrar mı yapsın?
Hayır.
Hızlı hızlı bir, iki, üç, dört, beş, on.
Dinlenme süresini çok uzatmamalılar bence.
Peki ağırlıklar?
Ya ağırlıklar bence yine ağır kaldırılabilir ama zaten vücut buna belli bir yerden sonra izin vermiyor. Kalorimiz az olduğu için aşırı da ağır çalışamıyoruz.
altı aydır bir senedir yapan arkadaşlar mesela altmış kiloyla diyelim ki squat yapıyor.
Evet.
Yani bu altmış kilo onun için ağır bir kilo.
Evet.
Şimdi definasyona geçince bu kiloları düşürsün mü? Mesela on tekrar yapıyor altmış kiloyla sekiz on tekrar yapıyor.
Düşürmesin.
Şimdi sen az önce on beş tekrar dedin.
Evet. Evet.
Ee, düşürsün mü bu ağırlıkları?
Bence düşürmesin. Gerek yok düşürmeye ağırlığı.
Yani zorlasın mı kendine?
Zorlasın. Her türlü antrenmanda kendini zorlasın.
Evet.
Süresini kıssın biraz daha. Sert antrenman yapsın. Kendini zorlasın. Ağırlık düşmeye gerek yok.
Evet. Yani peki mesela e, kimisi de soruyor böyle e, altmış kilodan örnek verdik squat. E, sekiz tekrar yapıyordu. Daha az dinleniyor mesela. Söylediğin gibi birazcık daha az dinlenmeler yapıyor set aralarında.
Evet.
sekiz tekrar yapamıyor. altı tekrara düştü. E, ne yapsın bu arkadaş yani? Yine de devam mı etsin, zorlasın mı kendini?
Bence yine zorlasın ya. Hani altı tekrar bile olsa.
Değil mi?
Aynen. Ağırlığı öyle aşırı düşmenin anlamı yok.
Kesinlikle.
Sert antrenmandan yanayız her zaman.
Yani bu sefer şimdi siz ağırlığı düşürdüklerinde çünkü ne oluyor? Antrenman sertliği düşmüş oluyor bir nevi.
Evet.
Yani hani biz şimdi e, sert antrenman yapmamız gerekiyor definasyonda da.
Evet. Evet.
E, sert antrenman yapmazsak ne olur? Yani bizim yaktığımız kalori de dolaylı yoldan düşmüş oluyor.
Evet. Tekrarı o kadar takılmamalılar yani bence.
Evet. Kesin. Yani önemli olan bence hareketin nizami şekilde, tam fokus şekilde yapmak.
Aynen öyle bence de. Doğru olan da o.
Özet geçelim. Ee, ilk başta ne demiştik?
Kalori açığı,
Kalori açığı verilmesi gerekiyor.
kardiyo,
Kardiyo yapılması gerekiyor mutlaka. Ee, şeker tüketimi demiştik.
şeker tüketimi olmayacak, laktozdan uzak durulacak, gluten uzak durulacak.
Laktoz, gluten uzak durulması gerekiyor.
Bir de antrenman, kısa sert antrenman şiddeti.
Aynen, daha kısa ve sert antrenman.
Evet.
Yani kısa derken e, şimdi lay lay lom yapıp kısa bir antrenman yapıp bitirini kastetmiyoruz. Siz aynı antrenman set aralığını, işte tekrar aralığını ve aynı şekilde yüksek kilolu çalışıyorsanız aynı ağırlıklarla daha az dinlenerek daha yoğun, daha fokus bir antrenmanı kastediyoruz.
Evet, yoğun antrenman. Kesinlikle. Odaklanacaksınız.
Evet.
Antrenmana gelip muhabbet etmeye yeri değil burası.
Aynen.
Odaklanacaksınız. O, o an hangi hareketi yapıyorsanız hareketi yapmaya odaklanacak.
Evet.
Aklıma bir şey daha geldi. Ödem atıcı çaylar vesaire.
Hmm.
Hani e, bu ödem atıcı çaylar falan arkadaşlar hiçbir şey, bu söylediğimiz saydığımız şeylerin hiçbirini yapmayıp onu içince bir işe yaramaz.
Evet. Onu da mesela çok soranlar var işte.
Hani onu baştan söyleyelim. Evet.
Yok ödem atıcı, yağ yakıcı tarifler, çaylar.
İştah kesen bir öğün, bir şey var mı diye soranlar oluyor. Hani iştah kesen yemek. Yani böyle bir şey yok. İştah kesen yemek olsa keşke ben yerim.
Evet yani ya keşke olsa da e, de, aynen.
<laughs> Hayır, benim iştahım çok açık bir insan biliyorsun. Yani olsa ben yerim. Öyle bir şey yok. Bu biz kendi irademizi kullanarak yani yapacağımız bir süreç.
Sabır, irade.
Kimse sizi diyet yapmaya zorlamıyor. Bunu zaten isteyerek yaptığınız için sabırlı olacaksınız. Zaten sonucu gördükçe de Siz motivasyon olarak yükseleceği için diyetiniz de sürdürülebilir olacak.
Devamlılık, sürdürülebilirlik.
Evet, evet,
Bir iki haftaya diyet yapıp da çok sert bir diyet yapmaktansa biraz daha yumuşak başlayıp onu bir iki hafta değil bir iki ay yapmak daha doğru bir sonuç verecek.
evet. Kesinlikle kademeli. E, sağlık açısından zaten bence doğru olan bu.
Evet.
Bir anda sert yapılan diyetlerin sonucunu çoğu insanda görüyoruz. Aniden tekrar kilo artışları. Hani bir kilo bir kilo ver, yani bu zaten vücut böyle bir şey kaldıramıyor en başta.
Evet. Evet.
Bir de sonuç aldıktan sonra da açıkçası hemen diyeti bırakalım hop geri alınsın kilolar, böyle bir e, şey olmaz yani.
Sporu. Evet. B- bence evet, kademeli olarak e, bence arttırılması gerekiyor.
Bazıları bunu da yapıyor çünkü. Aynen. Evet.
Kardiyoları da bırakıyorlar bir anda. Yani kardiyoyu sence bırakmalılar mı direkt?
Aynen öyle.
Ne yapmalılar?
Hayır, kesinlikle kardiyolara devam. Hani kardiyo sizin hangi dönemde olursanız olun, kilo almak isterseniz de vermek isterseniz de yapmanız gerekiyor. Kalp sağlığı için öncelikle, e, insan sağlığı için gerekli. Kardiyo şart.
Evet.
Kardiyosuz olmaz.
Son olarak bir soru daha aklıma geldi. Peki bu kardiyo kardiyo dedik. Ne kadar süre yapılmalı bu günlük olarak? Yani ne kadar olmalı?
Yani ben- bence bir yağ yakımı içinse özellikle en az zaten yirmi dakika. yirmi dakikadan sonra yağ yakımı başlıyor.
Yani o zaman definasyona e, başlangıçta değil mi? yirmi dakika sanki maç başlamak.
Evet, yirmi ile başlanır. Hani kademe kademe her hafta bu da arttırılır. Yine bu da şey gibi, yani kalori açığı oluşturmadaki gibi.
Kaça kadar? Mesela yirmi ile başlayıp kaça kadar arttırsın insanlar?
Ee, yani bir saate kadar arttırılabilir. Tabii bir saat gerçekten uzun bir süre.
Uzun bir süre artık sınır.
O da artık hani gerçekten sınır. Ee, ama minimum yirmi, maksimum da bir saat diyebilirim.
Evet. Takipçilerin karın kası antrenmanını merak etmiş. E, Definasyonda en çok istenilen kas grubu karın kasları.
Evet.
E, Bunun için de antrenmanını izleyeceğiz.
Aynen. Antrenmanda o zaman yine tekrar ufak bilgiler veririm bu konu hakkında da. Karın kısmını antrenmanda konuşuruz.
Evet. O zaman antrenmana geçelim.
Evet. Evet, şimdi karın antrenmanıma başlıyorum. İlk hareketim süper setli bir hareket. dört setten oluşuyor. Hemen başlıyorum.
I wanna take you somewhere, you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils and pretty string, but they won't flower like I did love. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up. On another love, another love. All my tears have been used up. Another love, another love. All
Biraz dinleniyorum. on iki tekrar yaptım ikisini de. dört set yapacağım bu şekilde. Dinlenmeleri kısa tutuyorum. Karın kasları kısa dinlenmeyi seviyor. Biraz daha yanması gerekiyor.
I wanna take you somewhere, you know I care, but it's so cold and I don't know when. I brought you daffodils and pretty string, but they won't flower like I did And now when I kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears could be used up.
Evet, biraz dinlenip hemen ikinci sete geçeceğim. Bunda da dikkat etmemiz gereken şey diğer hareketlerde olduğu gibi üst noktaya kalkarken nefes veriyoruz. Karın kaslarımız iyice sıkışıyor o noktada. Aşağı inerken derin nefes alıyorum. Yukarı kalkarken nefes veriyorum. Bu şekilde çok daha iyi oluyor. Üçüncü hareketim plank. Hemen başlıyorum. Bir dakika boyunca duruyorum. dört set yapıyorum. Set aramda otuz saniye dinleneceğim.
Feeling sky's the limit. Feeling sky's the limit. Then party, I am in it, in it, in it, in it, in it. Feeling sky's the limit. Then party, I am in it. Feeling sky's the limit. Then party, I am in it. Last night I met the girl. So I guess tonight I'm gonna, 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 gonna. Last night I met the girl. So I guess tonight I'm gonna, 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 gonna. Feeling sky's the limit. Then party, I am in it. Feeling sky's the limit.
Antrenmanım bitti. Şimdi antrenmanım bu kadardı. dört setten oluşuyor hepsi, tüm hareketlerim. Ee, gördüğünüz gibi on iki tekrar, on beş tekrar. Planklerde bir dakika oluyor. Kısa sert bir antrenman oldu karında her zamanki gibi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.